Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ali. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, Allah mer <laughs> lan bugün sizlerle birlikte arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Bulut'la beraber Minecraft e, yeni bir seriye başlıyoruz arkadaşlar. iki yüz elli blok serisinin videoları gelmeye devam edecek fakat biz şu an oynamamıza rağmen bir yandan gelecek arkadaşlar o videolar editlediğim sürece. Fakat bir yandan da e, bu seriye başlayacağız. Bu serimizin adı Life Steal S M P arkadaşlar. Eee Öncelikle merhaba Bulut. Ben Bulut'a merhaba dedirtmeyi unuttum. Ee, Life Steal'in amacı şu arkadaşlar. Atıyorum Bulut beni öldürdü. Bulut'tan bir canım gidecek ve Bulut'a geçecek. Ya kısaca bir tanıtım videosu gelsin şu an ekrana.
Lifesteal S M P kısaca bir düşmanı veya dostumuzu öldürdüğümüzde onun canı bize geçecektir.
Evet arkadaşlar, tracker'ımızı da hazırladık. Bir dakika kayda bakayım. Tamam. Tracker'ımızı da hazırladık. Tracker fazla O P değil, ne, sadece ne kadar uzak olduğumuzu gösteriyor birbirimizden. Şu an serverda iki kişi olduğumuz için şu anlık bunu kullanacağız. Bir tek birbirimizin yerini göreceğiz işte. İki kişi olunca yüksek ihtimalle ikisinin birden kaç blok ötede olduğunu gösteriyordur. Ve şu an ilk gün birbirimizi öldürmek yok. Ve başlayabiliriz. İlk gün dışında artık birbirimizi öldürebileceğiz. Ve öldürdüğümüz kişideki bir kalp bize geçecek. Aa inek inek mö mö. Aa Bulut burada, oha. Hızlı hızlı hızlı.
Koşamıyorum.
Oh.
Neyse orada öldürmek.
Hadi. Lan geceymiş geceymiş pardon dur. Sana vururken yukarıya bakınca anladım gece olduğunu. Ben geri yoluma gider. O değil de dur lan Mineshaft var doğru bekle. Aa şaka yapıyorsun. Allah'ım. Lapismiş amına koyayım. Ve boom. Nice abi nice. İşte bu. Of bayağı verdi. Şaka yapıyorsun. Abi hemen ilk önce bir şunu yapalım. Bir şunu da yapalım abi. Tamamdır. Aha sabah olmuş lan. Ve arkadaşlar bir gün bitti. Şu plugin'i düzelttik. Bu yak maksimum iki yüz blok gösteriyordu. Onu on K yaptık. Yani dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Şimdi devam ediyoruz.
Aha. Hadi. Hadi artık. Bu köy benim dostum. İşte bu.
Ay.
Oh, köy bulmuş, iyi var köy. Kalp geldi mi bana? Aa geldi, harbi geldi. Oha. Senin kalbin azaldı mı harbi?
Evet.
Aa arkadaşlar çok güzel lan. İşe yarıyor. Neyse arkadaşlar sırf köy var diye daldım. Yoksa dalmayacaktım da köy.
Ben
Allah'tan P V P mi iyi arkadaşlar, yırttık. Şu köyü yağmalayalım, sonra basıp gideriz buradan. Oha biz başlangıçtan ne kadar uzaklaşmışız aga. Görmen lazım. Tüm saman bloklarını bir kıralım, öyle gidelim. Ve arkadaşlar artık on bir kalbiz sonunda. Uzun bir kovalamaca sonucu. Abi laga bak. Maşallah. Diamond şey benim çok işime yaradı ya, balta baya hasar vurdu hiç.
Ee, bunu neyin yerine alalım? Bunun yerine alalım. Bunu da bunun yerine. Kesin burada da sandıklar hep oluyor. Aa, maden fırını iyi.
Onu bacını seveyim. Abi bu maden dur bir S S alayım. Atarım.
Ne oldu lan?
Manyak bir maden. Ben nasıl ineceğim?
At S S videoya koyarım ben.
Nasıl yapma? Aa da.
Allahu Ekber. Oha. Elmaslarıma bak. Dibimde elmas var şu an. Oha, mineshaft. Şaka gibi lan, bu ne oğlum?
Hayır. Allah belanı vermesin. Oğlum bu lootlar ne lan? Cennete düştük. Şöyle. Bayağı elmas var bayağı. Oğlum bu manşetten de hiçbir şey çıkmadı ya. Aa chest. Aa açılmış mı lan? Yo. Açılmış galiba. Değerli şeyler almış. Aynen bunlar. Yo. Kafam karıştı amına. Abi neredesin lan? Aha. Yerin altında ne arıyorsun oğlum sen? Lan oğlum adam çıktı lan. Aa iskelet eyvallah. Selamun aleyküm abi, selamun aleyküm.
Hayır.
Hadi. İşte bu.
Ya abi oğlum takılıyorum ben ya.
İşte bu. Abi hiç loot yapmadın mı oğlum? Ulan ben sende diamond var diye kovalıyordum neyse. Oh. Abi bir saattir götüm çıktı ya. Senin lootları kayıp mı ettin? Lavda mı gitti? Ne oldu senin lootlara? Aga alo.
Öldüm ya. Bilmiyorum. Öldüm bir yerde.
Hayır öldüğünü anladım da. Ha bulamadın mı öldüğün yeri?
Azıcık işte.
Oğlum o değil de maden çok büyük. Ben buradan bayağı elmas kasarım. Bayağı kalbimiz oldu arkadaşlar, iyi bari.
Of mis yok. Hadi kasma ama kasma ya. Oho.
Aa batık. Oo burada şeyler, yapraklar bile çıkmış. Bunu sen net aldın. Oğlum Manhunt oynuyor sanki şu an. Oyun, oyun ona döndü. Oha kırık portal.
Kırık portal mı vardı?
He. Hem de altının üstünde duruyor. Tabi sende kıracak şey yoksa bilemem de. Oha çok güzel. Nice. Aa çok işime yarayacak. Çok güzel oldu bu. Allah boğuluyorum.
Oğlum burada bir sürü şey var lan. Yok ya değmez. Tamam. İn.
Oha! Lan şey var. Tu, su tapınağı mıdır?
Ne var?
Su piramidi midir?
Ondan mı var?
Evet.
Of ya, keşke alsaydım onu. Oğlum burada bir sürü şey var lan. Yok ya değmez. Aman boşver. Gelme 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 lan. Lan oğlum, bir orospu çocuğu seni.
<laughs> Oğlum. Ölme gari la.
Of. Lan yüz ananın ama orospu çocuğu seni. Vasıfsız amına kodumun ve veledi. Siktir git. Evet be sonunda.
Aha hadi. Hadi creeper patlama dur. Oh tamam işte bu.
Yüz, yüz, yüz.
Abi laga bak sunucudaki. Selamun aleyküm.
Hayır.
Abi hadi.
Ya ananın ama artık ya. Orada nasıl suyu tutturmadı?
Abi tekneyi almayı unuttum neyse. Abi kar yağıyor anasını satayım.
Yüz, yüz orospu çocuğu.
Aha. <laughs> Selamun aleyküm birader. <laughs>
Sesine gideceğim zaten ya. Lan kim vuruyor ananı?
O ne lan? <laughs> Oha, oha o ne? Dur lan düşer mi ki belki? Saldım seni ben. Düşmedi ya.
Her sanıyorum he. Vur aferin.
Aferin.
Gel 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 gel.
Evet arkadaşlar, Bulut habire öldü, yani bilerek öldüğü için benden kaçmak için artık map'i ezberledim. Zaten benim kasılmalık bir artık bir eşyam yok. Gidersem Nether'a gideceğim, o da diğer bölümde yüksek ihtimalle. Artık kovalamaktan sıkıldım ya. Burada yine crafting table var. <laughs> Bence sen bilerek yapıyorsun. Oğlum yeter gari, bari kasıl anasını satayım. Sen hiç ilerleyemedin ki, sen sıfırsın şu an.
Oğlum şu an otorite sende. Ne kadar şey yapsam, P V P'ye girsem her zaman sen alacağım.
Hayır, P V P'ye girme diyorum, madene gir.
Ama
Yusuf T gibi full madende bir blokluk maden kas. Öyle bulmamın neredeyse ihtimali yok. Böyle ölüp hep durduğun sürece ben hep öldürmeye de devam ederim yani, bana uyar. Mesela yine gelip yine öldürmeye geliyorum yani. <laughs> Hep böyle devam edecek. Sen bir yerde dur demen lazım. Bu taktik yani bir yere kadar bu taktik.
Yüksek ihtimalle sen spamda doyun. Mesela oraya ben bed koyarım. Allah.
Anan. Oğlum nereye gitsem bu katsayı durmadan artıyor lan.
Hangi katsayı artıyor?
O uzaklık
Artıyor mu?
azalıyor işte.
E geliyorum çünkü. <laughs> Mantıken.
Oğlum nereye gitsem? Aa dur böyle mi? Ya, yok ya.
Aha bu sefer, bu sefer başlangıca çok yakındım. İşte şimdi G G'sin aga. Aha artık ismini görürüm burada. Kral bu sefer o taktiği hemen. Yedim galiba amına koyayım. Etrafta isim isim.
Hayır hayır. Yok oğlum. Anan.
Oğlum bilerek boğuluyorsun amına.
Magma. Oğlum bak. Suyun altında bekliyordum. Magmaya yetişemedim, geberdim.
Tamam tamam. Neyse arkadaşlar bu videoluk bizden bu kadar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz Bulut.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.